Yaptım zaten.
İyi değil. Neden mi? Çünkü psikolojimiz Covid-19'a doğru endekslendiği için oraya gidiyor.
Ne? GURBETÇİ RAHATLIĞI 2.
Biz buraya tatile geldiğimiz için şöyle kenara attığımız paraları harcıyoruz.
Türkiye'nin en önemli sorunu.
Biz gurbetçi olarak vatanımızı, biz kendimiz Almanya'dan geliyoruz. Almanya ile karşılaştırıyoruz. Türkiye yükselmiş gidiyor.
Allah'ım ya Rabbim, bak çok sinirleniyorum oğlum ben böyle videolarda. Yemin ediyorum çok sinirleniyorum bak, yemin ediyorum delireceğim.
Zamanında biz Avrupa'yı seyrederdik. Şimdi bütün dünya,
Avrupa şimdi Türkiye'yi.
Ya sik. Oğlum Almanya neyimizi izliyor, neyimizi izliyor, neyimizi?
bütün Türkiye'yi seyrediyor.
Mesela şimdi Euro 9 lira oldu.
Ama neden oldu?
Neden oldu?
Neden oldu?
Neden oldu söyle.
Neden oldu?
Bunu hepimiz biliyoruz.
Ne?
Birazcık yerinden oynatırsak dünyayı hemen ne yapıyor sarı kafalı? Çıkarıyor yukarıya.
Amerika sağ
Oğlum yemin ediyorum ne Trump'mış ya. Adam ne Trump'mış ya. Beyler ne yapıyor Türkiye? Araba mı üretiyorlar? 2 lira daha yükseltin lan doları. Dolar artık 11 lira oluyor. Yükseltin. Araba maraba yok. Bizden alacaksınız falan. Böyle bir dünya yok abicim yani, bu ne bu ya? Götten sıkma portakal, hepiniz hoş geldiniz. Tam otomatik götten sıkma portakal.
olsun.
Ayağını hep yorganına göre uzatacaksınız. Ama biz buraya gelip de bu insanları görüp ağlıyorlar. Paramız yok, paramız yok. Çıkarıyorlar ellerinde cep telefon.
Allah aşkına bak yemin ediyorum Almanya'daki bütün Türkleri buraya yollayın lan. Alman hükümetine sesleniyorum. Ne olur Almanya'da yaşayan bütün Türkler Türkiye'ye gelsin. Ne olur. Bak geçen bir aile Almanya'dan hani sınır dışı edildi de Türkiye'ye döndü ya. Bakın ben normalde insanların kötü duruma düşmesini hiç sevmem, tamam mı? Ama o ailedeki çocuğun bir tane şey var ya, videosu var ya, işte giriyor Burger King'e, bir tane menü ne kadar? İşte <laughs> 12 lira, ha ha ha. Ha ha 12 lira, ha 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 yapıyor, ondan sonra euro yazıyor, Türk lirası yazıyor. Bakıyor, ha ha o zaman ben 1.20 euroya alabiliyorum. Gel de şimdi al. Hadi gel al. Hadi. Hadi lan hadi. Hükümeti dolandırsanıza burada. Hadi burada hükümeti dolandırıp geçinin bakayım hadi. Hadi hadi, sosyal hükümet orada sömürmesi kolay sosyal hükümeti. Gel. Burada geçinseniz oğlum, burada geçin hadi, tatile gelmeyin mi? Yaşayın burada. Gel buraya taşın, gel buraya taşın. Asgari ücretle bir yaşa burada bakayım. Allah'ım ya Rabbim çok sinirliyim şu an. Hepiniz buraya gelin lan. Tatile değil oğlum, buraya taşının lan, buraya taşının. Bak deli etmeyin beni, buraya taşının. Kana susadım yemin ediyorum her gece. Bak yemin ediyorum. Ne olur gelin ya. Ne olur gelin ya. Tükürdüğü için de falan gelmemişler bu arada ha. Bildiğin zaten oturma izinleri mi ne yokmuş. Alman hükümeti spotlayıp geri yollamışlar yani.
Yok tükürme mükürme işin yalanı bu arada. Bildiğin dümdüz Almanya demiş ki lan bir saniye siz niye buradasınız? Hadi bakayım demiş, Türkiye'ye yollamış. Gelin hepiniz buraya gelin lan. Hepin var ya bak çıldırıyorum ya.
Süper.
Lüks hayat yaşıyorsunuz siz o.
Onu ben bile
Lüks hayat yaşıyormuşuz. Vay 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 ya. Vay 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 ya. Ulan 1200 liraya araba çekiyorsunuz altınıza. Lüks hayata bak. Ben 1200 liraya götümü silecek mendil alamıyorum kirayı ödediğim zaman. Burada 1200 lirayla kira ödüyorsun. Sonra gidiyorsun da açlıktan bokunu kokluyorsun doymak için. Sıçıyorsun onu. Ah bugün de doyduk diyorsun, geri bırakıyorsun. Ertesi gün bir daha koklamak için o boku yerine koyuyorsun. Buzdolabına koyuyorsun. En büyük lüks iki ekmek almak büyük boy. Yıldız ekmek alınca mutlu oluyoruz biz burada.
bulamıyorum.
Lüks hayat yaşıyor.
Türkiye'de lüks hayat mı yaşanıyor?
Yaşanıyor evet, benim gözümde. Deniz var yani, doğası zaten lüks. Biz
Abi bak Türkiye'nin doğası güzel olabilir. İşte ne bileyim ara sıra park falan görebilirsiniz güzel ama güvenli değil. Güvenli değil. Ekonomisi kötü olan herhangi bir ülkede sokak güvenli değil. Ben mesela hayatımda gitmeyeceğim birçok yer var benim, tamam. Ben asla Brezilya'ya gitmeyeceğim. Asla İspanya'ya gitmeyeceğim bak. Asla amına koyayım. Asla Yunanistan'a gitmeyeceğim. Yani abi bakın no offense tamam mı? Ama bir insanın parası yoksa, bak bir insanın parası yoksa o insan karnını doyurmak için herhangi bir şey yapabilir. Anladın mı? Çünkü aç adam yani, aç. Birini bıçaklar, birinden para dilenir. Yani güvenli değil yani. Parası olmayan, no offense ama suça daha yatkındır. Çünkü hayat adamı suça itiyor. Adamın parası yok. Adam açlıktan ölmektense gidip araba camı patlatıp radyo çalmayı tercih ediyor tabii haliyle. Ya da ne bileyim ara sokakta birini görünce gasp etmeye zorluyor adamı hayat yani. Adam da bunu yapıyor. Yapacak bir şey yok. Yani lüks yaşıyormuşuz. Vay be, burada gidip yani parkta oturan bir gencin kafasında bir şişesi kırıp adamı öldürdüler durduk yere ya. Ben şimdi burada neye güvenip saat 10'da ya da saat 9'da işte gideyim arkadaşlarımla parka da oturayım deniz izleyerek yani bir şeyler yapayım. Bak Zonguldak'ta sahil var, tamam mı? Kozlu sahili. Zonguldaklar bilir. Akşam 10'da bir sahile gidiyorduk. Kozlu sahili o kadar kötü bir yer ki. Bak o kadar kötü bir yer ki. Yani Kozlu sahili geceleri. Balici mi dersin? Çakmak gazı çeken mi dersin açık havada? Anasını satayım uyuşturucu kullanan mı dersin? Birbirini bıçaklayan mı dersin? Birbirini döven mi dersin? Yani biz arkadaşlarımıza oturduğumuzda benim götüm atıyordu biri gelip beni bıçaklayacak diye. Kendini koruyamamayla alakası yok. Siktir git, salak salak konuşma. Hayatında bıçak çeken birini gördün mü karşında anasını satayım? Tabii ki kaçacaksın yani. Ne yapacaksın? Biri sana bıçak çekti diyelim. Ne yapacaksın? Dövüşecek misin birebir yani? Gel. Bu kadar salak mısın yani? Adamın tek bir hareketine yanlışlıkla ölüyorsun yani. Boş boş konuşma. Biri bana bıçak ya da silah çekse tabii ki kaçacağım lan. Ben hayatımı yolda mı buldum?
Yani ben Zonguldaklı olduğum için bana bıçak da çekildi. Ben kovalandım da 5-6 kişi tarafından dövüldüm de ben ceplendim de bir sürü şey yaşadım ben abi. O yüzden ben burada atıp tutamam. Korkuyorsun. O kadar korkuyorsun ki. Yani şöyle düşün. Sahile gidiyorsun. Hava karanlık. İstediğin kadar heybetli ol. İstediğin kadar sıkıntı ol. Yani ya problem ol, tamam mı? Sen problem bir herifsin. Önceki gün şunu duyuyorsun. Beyler Kozlu sahilinde ceset bulunmuş ya falan, bunu duyuyorsun. Sonra gidiyorsun Zonguldak sahiline. Oturuyorsun arkadaşlarla. Korkmayacak mısın? Korkmayacak mısın? Yani böyle oturacak mısın? Kahramanlık hayali mi kuracaksın oturduğun yerde? Altıma sıça sıça oturuyordum ben Zonguldak sahilinde. Lüks yaşıyormuşuz. Deniz var evet. Ağaç var evet. Yeşillik var evet. Bir, para yok. İki, etraf güvenli değil. Üç, yapabileceğim bir şey yok. Yani sahile git deniz izliyorum. Lükse bak ya. Açım amına koyayım ama o ne olacak? Deniz mi yalayacağım? Deniz tuzuyla mı besleneceğim? Taş mı yalayayım?
Orada karanlık yerlerde çürüyoruz. <laughs>
Türkiye'nin Almanya'da 1 kilo etin fiyatı ne kadar?
Orada tabii buradan biraz daha uygun.
9 euro 10 euro.
9 euro.
Euro. 9 euro 10 euro. Burada ne kadar? 60 lira. 60 birim. 9 birim ve 60 birim. Farkı anlatmama gerek var mı? 9 birim vererek 1 kilo et diyorsun. Biz burada 60 birim veriyoruz. 1 kilo et diyoruz. Etin kalitesi de yok. Saman bildiğin.
Euro 10 euro. Burada 1 kilo etin fiyatı şu anda 60-70 TL.
E tamam aynısı işte.
Allah'ım brain dead ya. Beyinleri ölmüş bunların ya. Rahat yaşamaktan yemin ediyorum bak. Abi insanlar refah içinde yaşayınca aptallaşıyor bak. Ciddi söylüyorum. İnsanlar rahat yaşadığı zaman geri zekalılaşan canlılar. Çünkü otomatikman vücut salıyor kendini. Diyor ki ben diyor güvendeyim. Ben diyor güvendeyim abi. Ben diyor yemek yiyebiliyorum diyor. Ben başımı hani sokabilecek bir yer buluyorum diyor. Benim arabam var diyor. Ben kıyafet alabiliyorum diyor. Benim diyor düşünmeme gerek yok. Biz burada yani her şeyi düşündüğümüz için her an her saniye beynim çalışmak zorunda beynim. Kirayı veriyorum, faturaları vereceğim, ne kadar kaldı bu kadar. Şimdi ben bunu şu yemeği yersem, bu yemeği yersem ay sonunu götürebilir miyim? Götüremem. O yüzden bunu alıp bu yemeği kendim evde yaptıktan sonra şunu alayım. Sigara kullanıyoruz. Sigaraya ne kadar para vereceğiz? Bunu herkes ekonomist anasını satayım ülkede. Küçük çocuklar bile doların kurunun nasıl çalıştığını biliyor artık. Yusuf Neyle ikinci ayını kutlamış Prime'de. Çok teşekkür ediyorum. Tekrardan hoş geldin İblis ordusuna canım benim.
Başka şeyler var daha uygun.
9 euroya alıyorum ben.
Hayır, kur farkıyla çarparsak o zaten başka. Kur farkıyla çarpmadan.
Tamam orası doğru.
Ama sebze meyveyi, ne bileyim karpuzu burada daha uygun fiyata alabiliyorsun.
Abi karpuz diyor ya. Ya 3 öğün karpuz mu yiyorum ben yumruk? Oğlum karpuz mu yiyoruz biz? 3 öğün, 5 öğün, 6 öğün karpuz lan. Karpuz bir kere alır yersin. Karpuza da gideyim de. Karpuz da 30 liraya alayım lan karpuzu. Karpuzu 30 liraya alayım, eti 8 liraya alayım. Ben buna tamamım abi. Değiş takas yani takaslayalım mı? Ben gideyim mi Almanya'ya? İster misiniz? Bana Almanca öğretin, ben gideyim yerinize yani.
Ayağını hep yorganına göre uzatacaksınız.
Arkada dayının gözler bitmiş.
Telefon almak mecburiyetinde misiniz? Araba almak mecburiyetinde.
Mecburiyetindeyiz. Mecburiyetindeyiz.
Telefon ama herkesin kullandığı bir şey.
Tamam ama niye eski model? Eski model alırım ben de.
Aynen.
Oğlum size ne millet ne alıyor? Siz salak mısınız ya? Size ne oğlum? Para biriktiriyorum, telefon alacağım. Sana ne lan? Sana ne? Bu ekonominin kötü olduğu gerçeğini değiştiriyor mu? Niye eski model alıyorum ya? Uynuri Papaçıyorum, hoş geldin. Prime'le abone olduğun için çok teşekkür ederim. İblis ordusuna hoş geldin.
Ayağını yorganına göre uzat.
Biz de öyle yapıyoruz.
Biz öyle yapıyoruz.
Oğlum sizin yorganınız 40 metreküpse bizimki 2 santim falan, nasıl uzatayım ben 2 santim yorgana ayağımı?
Ve bunu
Luna Spi'ye hoş geldin abone olduğun için. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin abone olduğun için teşekkürler aynen. <laughs> İblis ordusuna hoş geldin. Delireceğim şimdi yemin ediyorum.
hiçbir zaman unutmayın, Türkiye o kadar yükseldi ki herkesin gözünde Türkiye, Türkiye'yi batırmak için ellerinden ne gelirse çıkamam.
Lost Rex Summer Prime'la ikinci ayını kutlamış yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. Tekrardan hoş geldin İblis ordusuna.
Ellerinden ne gelirse onu yapmaya
Beyler Mike Tyson ne demiş? Ben bunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Mike Tyson ne dediydi? Ben bunu tekrar hatırlatmak istiyorum.
Gerçekten hayat zor. Gerçek. Cinsel ilişkilik bile yaşamadım. Tyson ne dediydi? Mike Tyson dediydi. Lan beyaz
Lan gurbetçi çocuk.
çocuk dedi. Ben bir yıl karımı sikmedim lan. Shut the fuck up.
The fuck up.
Yeah.
Shut the fuck up, ha? Shut the fuck up ya. Ya git Almanya'ya ne yiyorsan ye ama benim ülkemin ekonomisiyle alakalı beyinsiz beyinsiz konuşma kardeşim. Ben yaşıyorum burada ya. Ya ben burada yaşıyorum abi. Sen buraya 500 euro ile geliyorsun, bir ay takılıyorsun diye bu ülkenin ekonomisi güzel diyemezsin ya. Ya bunu yapamazsın. Bu vatan hainliğidir amına koyayım ya. Ya bu yıllar boyunca ekmeğini yediğin coğrafyaya ihanettir amına koyayım ya. Ya gitmişsin Avrupa'da milletin düzeninde rahat rahat yaşıyorsun. Hiç mi geri dönüp bakmıyorsun buraya ya? Oğlum kaç sene burada ekmek yediniz lan siz? Nasıl iyi olabiliyor abi? Nasıl iyi olabilir? 2 saniye bakınca ülkeye diyorsun ki oğlum ne oluyor? Ya bir düşün lan düşün. Ülkeni seviyorsan zaten dersin ki ülkenin busunda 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 problem var. Her şey çok iyi demek çocuk eğlendirmekle aynı şey. Ya biz burada küçük çocuk muyuz da hani her şey çok iyi her şey çok iyi diyeceğiz birbirimize. Değil abi, bir sürü şey iyi değil yani. Bunu oturup konuşmak gerekiyor ki iyiye gitsin her şey. Obeyfil 5 lira 60 demiş ki İsviçre'de yaşıyorum. Şöyle gurbetçilere çok alerjim var. O yüzden yurt dışında hiç Türk arkadaşım yok. Millet anlamasın diye de yabancı ismimle kendimi tanıtıyorum. Yani senin de işin zor. Yemin ediyorum senin de işin zor. Kolay gelsin abi. Karpuzu alamıyormuşuz da karpuz da pahalıymış. iPhone 13 mü çıkıyor? Abi her iPhone'dan sonra clickbait iPhone haberi yapmayın ya.